Seçil Hanım'ın bir sorusu var. Seçil Oyman. Farklı bir soru gelmiş bu kez. Ülkemizde de çalışma sürelerinin kısaltılmasına dair bir çalışma yapılıyormuş. Doğru mu diye soruyor. Son dönemde bazı Avrupa ülkelerinde haftada dört gün çalışmanın denendiğini duyuyoruz. Haber olarak aktarıyoruz ama var mı bizim için de böyle bir çalışma?
E, Aslında Benel, yani Avrupa ülkelerinde buna ilişkin çalışmalar uzun zamandır devam ediyor. Fransa'da otuz beş saate ilişkin hususlar çıktı. Özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinde de buna ilişkin yeni bir düzen ortaya çıktı. Genellikle otuz beş ile kırk saat arasında bir düzenleme yapılıyor. Bizde de izleyicimizin sormasının sebebi benim de dikkatimi çekti. Basında yer aldı. Türkiye'de de buna ilişkin çalışmaların yapıldığına dair. Ama bu çok doğru bir ifade değil. Şöyle ki henüz bu konuda bir yasal bir çalışma, bir yasa teklifi, kanun teklifi falan yok. Bu yönde bir çalışma da yok. Ama konu şuradan çıktı, onu söyleyeyim. Orta vadeli programda ve on ikinci Kalkınma Planı'nda buna ilişkin bir husus var. Yani ben de orayı dikkatli okudum. Özellikle çalışma sürelerine ilişkin düzenleme yapılması ihtiyacından bahsediliyor. Fakat bunun içerisinde esneklik konusu da var. Yani e, kısmi süreli çalışma, part-time çalışma, evden çalışma, uzaktan çalışma gibi hususların da çağın gereklerine uygun şekilde düzenleneceğine dair. Dolayısıyla bütün bu haberler buradan çıkıyor. Ama e, şu an için bizim e, herhangi bir çalışmamız, özellikle bakanlık tarafında, ki bunu Çalışma Bakanlığı yapacaktır herhalde, e, böyle bir çalışma olduğunu bilmiyorum. E, aslında araştırdım da bu yönde de bir ifade de yok, e, açıklama da yok. Dediğim gibi tamamen O V P'deki ve on ikinci Kalkınma Planı'ndaki o cümleden kaynaklı bir husus bu.
Peki Seçil Hanım'a yanıt vermiş olduk. Şu an böyle bir çalışma olmadığını söylemiş olalım. Hem kendisine hem de merak eden diğer izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz.